Peki gübreyle devam edelim. Çokça sorulmuş sorulardan bir tanesi gübrede.
E, şimdi Konak Madeni çok başarılı bir maden. Hani Kozal'ın zaten Kozal'ı, Kozal'a yatırım yapılma sebebi Konak Madeni'ydi. Bunu işte gübre aldı, işlemeye başladı. Yatırımları devam ediyor. Gübrenin iki üç tane problemi var. Bir tanesi İran'la alakalı Razi. İkincisi altın tarafına ilişkin yani orayı başaramamışlardı. Maden üretimi hazır bir maden var. Ama tekrar işte hani bilmediğiniz bir işe girip hızlıca aynı şekilde Kozal gibi bu işi devam ettirme şansınız olmadı. Üç, biraz da kamu kuruluşu olduğu için e, profesyonellerle hızlı adım atmak yerine e, biraz içeride içeri dönüp e, karar verme şeyi yavaş oldu. Hisse özelinde bakarsak da işte büyük yatırımcılardan e, bir hareketler gördük. Bir üç yüze gitti, oradan yüz elliye geldi falan gibi. Hani o volatilite kurumsal yatırımcıyı buradan uzaklaştırıyor. Yeni gördüğümüz haliyle nedir? Burada gübre altın tarafına iyice odaklanmış durumda. İran'daki işten çıkmaya çalışıyor. Razi'yi satacaklar büyük ihtimalle. <coughs> E buna karşılık da daha önce S P K'ya başvurdukları işte bedelsiz sermaye artışının reddinin sebebi Razi'ydi. E, oradaki yani İran'daki verilerin doğru olmadığına dair kuşkular vardı. E, dolayısıyla hani bunların ortadan kalkması gübreyi tekrar e, Konak madeniyle eşleştirebileceğimiz, oradan altın çıkartan bir şirket haline getirecek. E, bu, bu açıdan baktığımızda e, hani altının fiyatının da yukarı gitmesi ve altının çıkarma maliyetinin bin dolar civarında olması e, burada gübreye bayağı pozitif yansıyor. Eğer e, nasıl diyeyim size, Kozal'ın performansını yakalayabilirse gübre, altın çıkartma performansını, o zaman gübrede biz e, en yüksek fiyatları görebiliriz. Hani gördüğümüz fiyatların çok çok daha üstüne görebiliriz. Hani yüzde şu anki halinden yüzde otuz beş kırk gibi bir upside çıkabilir. Çünkü basitçe bir hesap yaptığımızda işte oradan çıkartılacak e, madenin e, şu anda iki nokta altı milyar dolar piyasa değeri var. E, aşağı yukarı bin beş yüz ons başına bin beş yüz dolar para kazandığı bir dönemde orada bir milyon onsun üzerinde şey var. E, altın var. Hani bunu uyarladığımız zaman zaten e, upside çıkıyor burada. Sadece altın tarafına baktığımız zaman.